Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle en yeni, en kolay, en güzel modellerden birini anlatmak istiyorum inşallah. Ben şöyle küçük bir parça ördüm, başladım. Şöyle bir ters bir düz, altına lastik uyguladım. İster böyle, isterse istediğiniz lastiği altına çalışabilirsiniz. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. üç ilmek ve katları artı iki tane de kenar ilmeğimiz var. Şimdi hemen yapımına geçmek istiyorum inşallah. Şöyle ben koton ip kullandım. İstediğiniz örgü ipiyle örebilirsiniz. Erkek çocuklarına, erkek bebeklerine, kızlara anne yeleği olarak da kullanabileceğiniz, yani bay ve bayan örgülerde kullanabileceğiniz çok çok güzel bir model. İnşallah hemen yapımına geçelim. Şöyle ben yine koton ip kullanıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim mi? Dediğim gibi üç ilmek ve katları üç ilmek olarak on beş ilmek attım. Artı iki ilmeğim daha var. Toplam on yedi ilmek. Şimdi modelimi göstermek için başladım. Ve ilk sıramı lastik e, uygulamayacağım için şimdi sadece düz örgü örerek şöyle ön yüzüne geçtim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve üç buçuk numarada şiş kullanıyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya attım. Hemen arkadan bir tane düz ördüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpimi bakın bu şekilde şişime atıyorum. Yani öne aldım, attım. Şimdi şu öndeki ilmeğimi şöyle arkadaşlar, bakın arka tarafından şöyle bıraktım, örmeden aldım. İpim bakın arka tarafta ve şimdi bir, iki. iki tane düz ördüm ve tekrar ipimi atıyorum. Yine bakın örmeden şu alttaki ilmekten geçerek şöyle bakın gösteriyorum. Bıraktım, örmeden alıyorum. İpim bakın bu şekilde ve yine bir, iki, iki tane düz ördüm. İpimi yine şişime atıyorum. Örmeden bakın bu şekilde arka tarafından şöyle aldım, bırakıyorum. bir, iki. iki ilmek yine düz ördüm. Şişime yine atıyorum. Öndeki gelen ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yine onun önündeki ilmeğimi bir ve iki tane düz ördüm. Yine şişimin üzerine ipimi atıyorum ve arka taraftan bakın bu şekilde yine alıyorum. Bıraktım. İki ilmeğim kaldı. Bir ve kenar ilmeğimi de düz örerek birinci sıramı tamamladım. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi bir tane ters ördüm. Bu ikinci sıramızda hep ters örüyoruz. Fakat arkadaşlar şurada ip almıştım ya arkadaşlar, şöyle alttan bakın üç tane ilmeğim var. Onların üçünü birlikte ters örüyorum. Ve şimdi iki tane ilmeğimi bir, iki tek tek kesme işlemi yapmadan iki tane ters ördüm. Ve şu üçlü ilmeklerimi bakın üç tane ilmeğim var burada. Bunların üçünü birlikte kesiyorum. Ve yine iki tane tek tek geliyor zaten. Zaten örerken anlayacaksınız. Bakın. Onların hemen iki tanesini bir, iki, iki tek ördüm ve üçünü birlikte şimdi kestim. Yine bir, iki tane tek tek ters ördüm ve üçünü birlikte yine kestim.
Bir ters, iki ters ve üçünü birlikte yine ters örerek kesiyorum ve son iki ilmeğim kaldı. Onları da ters örgü örerek sıramı tamamladım. Şimdi modelimin üçüncü sırasındayım ve ön yüzündeyim arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi de bakın örmeden aldım. Şurada üçünü birlikte kesmiştim. Üçünü ters örmüştüm. Üç ilmeği birlikte kesmiştim. Bakın belli zaten. Hemen önüne geliyor zaten. Şu alt kısmına batarak bir tane ilmek çıkarttım ve ilmeği şişimden bırakmadan bakın buradan da bir tane düz örüyorum. Bıraktım. Önündeki gelen ilmeği örmeden aldım ve şimdi buradan ilmek çıkartmış olduğum yuvaya batarak şöyle arkadaşlar masada ördüğüm için evet ilmek çıkartıyorum. Düz olarak yine ilmek çıkardım. İlmek çıkarttıktan sonra yine örmeden bir tane daha sağ şişime ilmek attım ve şimdi bakın yine alt sırada üçünü birlikte kesmiş olduğum ilmeklerimin yine şu yuvaya batarak bir tane şöyle arkadaşlar kayma yapıyor. Bir tane şöyle ilmek çıkarttım. Hemen buradan da bir tane örüyorum. İki ilmeğim oldu ve bıraktım. Örmeden önündeki ilmeği aldım ve şimdi bu yuvaya yine batarak bakın şişimin üzerine ip almadan dikkat edelim. Şöyle arkadaşlar bakın. Çıkarttım ilmeğimi ve yine ilmeğimi çıkarttıktan sonra yine örmeden alıyorum. Bakın yine burada üçünü, üç ilmeği birlikte kesmiştim alt sırada. Hemen geliyor zaten arkadaşlar ve oradan bir ilmek aldım. Hemen bu ilmekten de bir tane düz örüyorum. Bıraktım.
Örmeden aldım ilmeğimi ve bu ilmek çıkarttığım yuvadan yine şöyle bir ilmek çıkardım ve yine önündeki ilmeği örmeden alıyorum ve yine bakın hemen belli oluyor arkadaşlar. üç ilmeği birlikte kesmiştim. Aldım. Bir tane daha ördüm. Bıraktım. Önündeki ilmeği örmeden aldım. Bakın bu ilmek çıkarttığım yuvadan yine aynı yuvadan bir ilmek daha çıkarttım ve yine örmeden alıyorum. Evet. Yine bir ilmek aldım alt sıradan. Yani şu ilmeğin altından alıyorum arkadaşlar. Dikkat edelim. Ve bıraktım. Örmeden alıyorum. Zaten iki ilmeğim kalmıştı. Birini örmeden aldım ve ilmek çıkarttığım yuvadan yine bir tane daha şöyle ilmek çıkartıyorum. Evet. Çıkarttım ve son kalan ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimizin üçüncü sırasını da tamamladık. Evet, şimdi modelimizin dördüncü sırasındayım ve arka tarafındayım. Son sırasındayım arkadaşlar. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpimi arkaya attım. Önünde gelen iki ilmeği birlikte düz örerek kestim. Önünde gelen ilmeği, bakın şu yuvanın hemen üstündeki ilmeği tek olarak kesme işlemi yapmadan bir tane düz ördüm. Diğerine bir, iki ilmek birlikte düz örerek yine kesiyorum. Bir model çıktı. Hemen yine iki ilmeği birlikte düz ördüm. Ve şimdi bakın şu yuvanın hemen üstünde olduğu için bir tane düz ördüm ve iki tane yine kestim. Hemen yine iki tane kesiyorum. Bakın şurada yine yuvanın üzerinde şu boşluk görüyorsunuz arkadaşlar. Tek ilmeğim var. Hemen onu tek olarak düz ördüm. Ve şimdi yani bir tane tek örünce Bir tane ikili örüp kesiyorum ve yine aynı şekilde bir tane daha ikili örerek yine kesiyorum. Bakın yine yuvanın üzerinde kaldı. Bir tane düz ördüm kesme işlemi yapmadan ve yine ikisini birlikte kestim. Yine ikisini birlikte kesiyorum. İki tane kesmiş oluyorum. Bir tane tek düz örüyorum ve bir tane kesiyorum ve kenar ilmeğimi de düz örerek tamamladım. Takıldığınız yerde videoyu geri sararak bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, birinci modelimiz çıkmış oldu. Tekrar model koyma işlemi yapmayacağım. Dediğim gibi takıldığınız yerde videoyu geri sararak tekrar izleyebilirsiniz. Ben daha önce örmüş olduğum modelimi şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bakın böyle oluyor arkadaşlar. Gayet hoş ve güzel. Dediğim gibi erkek bebeklerde, kız bebeklerde, bebeklerinde, anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, istediğiniz örgülerde kullanabileceğiniz en şık, en güzel bir model. Beğen, e, inşallah e, beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.